Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Şimdi en son iman kitabında namaz bölümüne geldik. Namazı terk eden kimsenin durumu. Bir önceki dersimizde neyi anlatmıştık? Ensar'ı sevmenin, Hazreti Ali'yi sevmenin imandan olduğunu, bunlara buğz etmenin küfür ve nifak olduğunu anlatmıştık. Şimdi ise namazın daha önce namazın İslam'ın direklerinden olduğunu okumuştuk. Şimdi ise namazı terk eden kimsenin durumunu okuyacağız.
Namazı terk eden kimsenin durumu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ademoğlu Kur'an'ın değişik yerlerinde geçen secde ayetini okuyup peşi sıra secde ederse şeytan ağlayarak oradan uzaklaşıp vay haline Ademoğlu secde etmekle emrolundu. O da hemen secde etti. Dolayısıyla cennet onundur. Ben de secde etmekle emrolundum. Fakat ben secde etmekten kaçındım. Dolayısıyla benim için cehennem var der.
Diğerini de oku.
Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kişi ile şirk ve küfrün arasında sadece namazı terk etmek vardır.
Şimdi arkadaşlar bugünkü mesele namazı terk eden insanın durumu. Şimdi hepiniz biliyorsunuz ki namaz Allah Azze ve Celle tarafından Miraç'ta hicretten yaklaşık 1-2 yıl önce başta 50 vakit olarak farz kılınmıştır. Daha sonra Hz. Musa'nın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı uyarmasıyla Peygamberimiz tekrar Rabbinin huzuruna çıkmıştır. Bir defa, iki defa, üç defa derken namaz 5 vakte düşmüştür. Namaz aslında Allah Azze ve Celle'nin müminlere bir nimetidir. Neden dolayı müminlere bir nimetidir? Çünkü insanoğlu gafil olduğundan dolayı insanoğlu sürekli unutkan, hatta insana insan denmesinin sebebi bazılarına göre nesiyeden geliyor insanın kökü. İnsan unutkan olduğundan dolayı insan insan diye isimlendirilmiştir. İnsan Allah'a verdiği sözü unutur. Sürekli Allah'a verdiği sözü unutur. Allah Azze ve Celle günün içinde 5 tane ayrı vakitte günün çok güzel yerlerine dağıtaraktan kişinin Rabbini hatırlaması için ona bir fırsat vermiştir. Onun önünde işte ona hamd etmesi için, onun önünde secde edip kendi zilletini anlayabilmesi için insana aslında çok çok büyük bir fırsat vermiştir. Eğer bir insan sadece günlük 5 vakit namazın dahi kıymetini bilirse, bunları yerinde değerlendirirse, bu dahi insanın ahlaki olarak bir yerde kalmasına, sürekli imanının artmasına yeterlidir.
İşte ve Peygamber aleyhissalatu vesselam dinin esaslarından saymıştır. Dinin direği diye isimlendirmiştir namazı. Burada da gördüğünüz gibi Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz kılmayan insanın namaz ile kişinin arasında şirkin olduğunu bize bildiriyor. Yani namazla insan arasında, namazla şirk arasında insan ile hepsi karıştı birbirine. İnsan ile şirk ve küfür arasında sadece namazı terk etmek vardır diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Şimdi bu meselede ulema ihtilaf etmişler. Yani namazı kılmayan insanın durumu meselesinde bu İslam'ın esaslarından olan rükünü terk eden insanın meselesinde ulema ihtilaf etmişler. Şimdi ittifak edilen yerler var, ihtilaf edilen yerler var. İttifak edilen nokta şu: kişi eğer namazın vücubiyetini inkar ederek namazı kılmazsa bu insan kafirdir. Yani bunda icma var. Diyelim bir adam dedi ki ben kesinlikle şey yapmıyorum, ben namazın varlığına inanmıyorum dedi. Veyahut da namaz vacip değildir dedi. Bu adamın kesin kes, bu adamın kafir olduğu kesindir. Ama diyelim bir adam dedi ki ben namazın vacip olduğuna inanıyorum. Fakat tembelliğinden dolayı namaz kılmadı. Yani adam namaz vaciptir diyor fakat ne yapayım diyor, yani ben namaz kılamıyorum diyor, Allah beni affetsin diyor. Ha, bu insanın durumu ne olacak? Bu insanın durumu nedir? Bu insanın durumu alimler arasında ihtilaflıdır. Birinci grup alim, işte İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ebu Hanife ve genelde bunların metodu üzerine gidenler namaz kılmayan insanın kafir olmayacağını, fasık olduğunu söylemişlerdir. Yalnız namazın terkinin en büyük günah olduğunu söylemişlerdir. Yani işlenebilecek en büyük günahın namazın terki olduğunu söylemişlerdir bu alimler. Bir de bunun yanında İmam Ahmed, İbrahim en-Nehai, Süfyan-ı Sevri, ondan sonra Abdullah İbni Mübarek, aynı zamanda İbn Hazm'ın naklettiği Abdurrahman İbni Avf sahabeden, İbni Mesud, Ebu Hureyre, Hazreti Ömer, İbni Ömer ve benzeri sahabeler de namaz kılmayanın kafir olacağını söylemişlerdir. İmam Ahmed de bunların içerisinde. Zaten onun mezhebi bu fikirle, bu görüşle meşhur. Bunlar da namaz kılmayanın, tembellikle namaz kılmayanın, yani vücubiyetine inanıyor fakat namaz kılmıyor. Bu adamın kafir olacağına inanmışlar. Bu adam demişler İslam dininden çıkar. Şimdi iki taraf da kendine göre bazı naslara yapışmış. İki taraf da kendine göre bazı delillere yapışmış. Şimdi iki tarafın delillerini şöyle bir zikredecek olursak, namaz kılmayı terk, tembellikle namaz kılmayı terk küfürdür diyenlerin delilleri. Bunların birinci delilleri Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetler topluluğudur. Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetlerle namaz kılmayanın küfrüne delil almışlar. Bunlardan bir tanesi Tövbe suresinde iki defa geçen فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَب۪يلَهُمْ. Eğer onlar şirkten tövbe ederlerse, müşrikler yani, şirkten tövbe ederlerse, namazı kılarlarsa, zekatı verirlerse onları bırakın, onları öldürmeyin diyor Allah. Diğer ayette فَاِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Eğer şirki bırakır, namazı kılar, zekatı verirlerse onlar sizin dinde kardeşlerinizdir diyor Allah azze ve celle. Bunlar diyorlar ki Allah azze ve celle İslam kardeşliğini ve onların müşrikler zümresinden çıkıp onları öldürmememiz için üç tane şart getirmiş diyorlar. Bir, şirkten tövbe edecekler. İki, namazı kılacaklar. Üç, zekatı verecekler. O zaman diyorlar şirkten tövbe etmek neyse, ne mesabedeyse namaz da nedir? Namaz da o mesabededir diyorlar. Namazı kılmayan kafir olur diyorlar. Başka bir ayet-i kerimede Melekler Müddessir suresinde bazı insanlara soruyorlar. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ. Sizi ateşe ne sürükledi diyorlar. Onlar da diyorlar ki لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. Bak diyorlar, demek ki insanın namaz kılmıyor olması kişiyi cehennemin içine götürür. Ve ayetin devamında bunlar diyorlar ki وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ. Biz din gününü yalanlardık. Öyle değil mi? Yani قَالُوا مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ وَكُنَّا نُكَذِّبُ فَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ. Değil mi? وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ. Sizi ateşe ne sürükledi? Biz namaz kılmazdık. Biz fakiri doyurmazdık. Biz söze dalanlarla beraber boş işlere dalardık diyorlar. Bir de ne? Bir de biz din gününü yalanlardık diyorlar. Din gününü yalanlayan insanın hükmü nedir? Kafirdir. Demek ki insan, bu namaz kılmayanlar kimlerle beraberdir? Namaz kılmayanlar kafirlerle beraberdir diyorlar. Yine Meryem suresinde bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ diyor. Onlardan sonra bir grup insan geldi, onlar namazı zayi etti diyor Allah azze ve celle. Yani müminlerden sonra gelen bir grup, bunlar namazı ne yapmışlardır? Bunlar namazı zayi etmişlerdir. Bu ve benzeri bazı ayetlere dayanaraktan bu alimler diyorlar ki namaz kılmayan insan nedir? Namaz kılmayan insan kafirdir diyorlar. Bu bunların Kur'an-ı Kerim'den delilleri. Yani namaz kılmayanın kafir olacağına dair deliller. En kuvvetli delilleri de Tövbe suresi 5, Tövbe suresi 5 ve bir de hemen karşı sayfasında var olan eğer onlar şirki bırakır, Namazı kılar, zekatı verirlerse dinde kardeşlerinizdir veya onların yollarını bırakın diye. İki, bazı hadisleri getirmişlerdir bu alimler. Bu hadislerle ne yapmışlardır? Namaz kılmayanın kafir olacağına delil almışlardır. Bunlardan bir tanesi önünüzde olan hadis. Kişi ile şirk ve küfür arasında namazın terki vardır diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Açık bir şekilde namaz kılmayanın küfür olacağını beyan eden hadisleri delil almışlardır. Veya Peygamberimiz diyor ki: "Ahdul lezî beynena ve beynehum es-salâh. Femen terakaha fakat kefer." Bizim ile onlar arasındaki söz veya fark namazdır. Namazı fark eden, namazı terk eden ne olur? Namazı terk eden kafir olur diyor. Bu hadislere dikkat ederseniz eğer, namaz kılmayanı Peygamber aleyhissalatu vesselam açık bir şekilde kafir olacağını beyan ediyor. Namaz kılmayanın açık bir şekilde dinden çıkacağını ne yapıyor? Namaz kılmayanın açık bir şekilde